Tekrar merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi formu oluşturmuştuk. Formun şöyle kapataslak, kapataslak görünümü ortaya çıkmıştı. Şimdi bu formu yönetmemiz gerekiyor. Şimdi React'ta formlar kısmı var. Buraya gelip zaten Türkçe bir e, bölümü var sanırım bununla alakalı. Hepsi Türkçe değil ama çoğu kısmını Türkçeleştirmişler. Bu iyi bir özellik. Dokümantasyonuna geldiğinizde bir form elemanı nasıl kontrol edilir? Bununla alakalı videolar var. Ama şimdi e, zaten bu konuda sanıyorum hani bilgisi olmayanlar React'ı temelden dinler ama şimdi zaten buradaki örneklere bakıp e, bir formun nasıl e, hani çalıştığı, React'ta nasıl bu set state'in ne anlama geldiği. Tabi burada class metodunu kullanıyor. Ben fonksiyonel kısmını kullanıyorum. Buradaki value kısmındaki özellikleri falan filan anlatıyor. Burada bir form var. Kısacası input var. Input alanına bir isim yazılmasını istiyor. Input'un bizim de bir value'umuz vardı biliyorsunuz. Ve bir de şey zamanla değişeceği için. Çünkü başlangıçta bir değer tutuyor ve o değerin zamanla değişmesi lazım. İşte ondan sonra onu değiştirecek bir fonksiyon yazıyor. Onu değiştirecek bir fonksiyon yazıyor. Ve onu submit edecek bir fonksiyon yazıyor. Ve bu iki fonksiyonu class component'larda birbirine bağlaman gerekiyor. E, class'ın içerisine. Yani böyle biraz daha zahmetli aslında ve oldukça e, uzun kodların yazması yazmamızın gerektiği. Burada asıl göstermek istedim. Buraya gelip bir input'un nasıl yönetildiğine bakabilirsiniz. Benim asıl göstermek istediğim mesele birden fazla girdiği yönetme kısmı. Birden fazla girdiği. Şimdi bizim dört tane girdimiz var. bir, iki, üç, dört. Bu girdileri tek tek yönetmek, hepsi her biri için değişim fonksiyonu yazmak, şöyle handle change fonksiyonu yazmak oldukça zahmetli arkadaşlar. Yani e, iyi bir e, metot değil, öyle söyleyeyim. Şimdi burada herhangi bir input elemanın, form elemanının nasıl yönetildiği, nasıl formda çalıştığını gelip okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ben, ben asıl odaklanmak istediğim kısım şuradaki evet, birden fazla yönetmek, girdiği yönetme kısmı. Arkadaşlar şuradaki şuradaki handle change fonksiyonunda şöyle bir şey var. Const target event'ten target, const value target type falan filan kısmı var. Name, target name. Şimdi gördüğünüz gibi name'ler var. Biz e, bunlara neden name verdik? Çünkü name orada spesifik özellik olarak şunu diyor. Ben değişiyorum. Yani ben bir tane değişiklik fonksiyonu yazıyorum. Bak bunu yazıyorum, burayı yazıyorum. Şu an yazamıyorum çünkü değişiklik fonksiyonu yazmadığım için yazamam. Buna yazdığımı diğerleriyle karıştırmamam gerektiğini ben name özelliğiyle düzeltiyorum. Şuraya geleyim. Name özelliğiyle diyorum ki bak name'i değiştiriyorum. Yani ben is going'i değiştiriyorum. Ya da ben number of guests onu değiştiriyorum diyorum. O yüzden name özelliğini biz yazdık. Şimdi normal şartlar altında bakın Ee, basit tek tek taraflı bir handle change'de sadece value value event target value oluyor. Ama biz şimdi event target'ın name'i, yani şunu demek istiyorum. Şöyle uzaktan, şöyle bir alttan gösterirsem. Normalde işte value x diyoruz. Hani event dot eşittir event dot target dot value. Bu şu demek. Event dot target value çok duymuşsunuzdur. Üstünü çizine bakmayın, bir yerde almadığı için böyle diyor. Ee, yani şuraya yazdım event'te yazım yazmam bir event, bir olay. Hedefim, hedefimin değeri. Hedefim bu target'ın değerini. Yani burada yazan bir şeyi al ve bunu x'e ata diyoruz burada. Şimdi event'ten target'ta x'e atacağım da x'i ben nasıl belirleyeceğim? O yüzden de event'in bir de ismi olacak arkadaşlar. Event dot target. Hedefteki isim ne? Target dot name. Şimdi event dot target name var, event dot target value var. Bunların ya ben diyorum ki sen buradaki name'deki e, bu name'deki şeyi değiştir. Yani birbirleri arasındaki fark name özelliğiyle alakalı. Şimdi e, ama gördüğünüz gibi event'ten target'lar ortak ve şöyle hemen alta geliyorum arkadaşlar. Event'ten target parantezini almış gibi düşünün sadece. Şöyle söylüyorum. Name diyorum ve e, ne diyeceğim? Value. Geriye benden kalan bu. Çünkü event'ten target parantezini aldığımı düşünün. Event dot target yazamadım. Dot value parantezini aldığımı düşünün. Ya burada da e, ha, value diyeceğim demeyeceğim. Target parantezini aldığım için name ile value bundan sonra kullanabilirim. Ama burada dikkatinizi çekmem gereken şeyler var. Birincisi name'in string olması. Bir JavaScript ifadesi yani string ama yani bir, nasıl diyeyim, e, bir fonksiyonda e, bunu kullanmanız için iç, iç, içine gelen değeri kullanmanız için name özelliğini burada gördüğünüz gibi e, nerede göstereyim? Birden fazla girdiyi yönetmek. Name özelliğinin string olduğu için, yani bir JavaScript fonksiyonu olmadığı için bizim yazdığımız şu şekilde check gibi name özelliği string olduğu için name özelliğini paranteze alıyoruz arkadaşlar. Çünkü bu bir, bu bir obje ve biz obje elemanlarına arkadaşlar, obje elemanlarına nereye yazmıştım? Obje elemanlarını iki şekilde eliyoruz. Yani bir obje olduğunu düşünün. Objenin adı obje olsun. Objenin e, name adında bir parametresine name diye ulaşabiliriz. Ama eğer name string ise bir nokta yoluyla ulaştım. Bakın nokta koydum, e, objenin elemanına ulaştım. Ama eğer string ise bu değer, ben parantez şey e, kapalı parantez içerisinde yazıyorum ve name yazıyorum. Objedeki elemanlara da bu şekilde ulaştırıldığını e, bilin. Şimdi ben bu change fonksiyonunu ne yapacağım? Bir yazacağım. Buraya geldim. Aşağıya indim arkadaşlar. Const Handle change diye bir şey, arrow function tanımlıyorum. Arrow function'ı neden tanımlıyorum? Bunu da anlatayım. Handle change. Evet. Şöyle, evet. Arrow function. Arrow function'ı tanımladığım zaman arkadaşlar benim şu şekilde this yazmama gerek kalmıyor. This. Tamam mı? Arrow function'ı tamam tanımlayarak hani onu bir değişken, hani const name bla bla yazmış gibi const name'i bir değişik tanımlıyorum ve o değişkene bir fonksiyon atıyorum. Bu fonksiyonu atadığında handle change olarak. Şimdi zaten biraz önce gösterdiğim gibi bir kere ben hani isme göre değişiklik yapacağım için arkadaşlar, isme göre, o yüzden ben yine event target name ve event target value'yu kısaltarak yazıyorum ve name value kısmını eşliyorum. Yani sanki event target e, event burada görecek artık. Event'i buradan almam lazım. Fonksiyon, çünkü bir fonksiyon bu. Fonksiyon event aldım. Event'ten target'ı ne yaptım? Event'ten target parantezine bu fonksiyonları aldım arkadaşlar. Şimdi ee, şöyle söyleyeyim. Buraya geldik şimdi. Burada geldiğimizde ya şimdi full name yazıyorum ama diğerleri aynı. Full name'i yazıyorum ama diğerleri aynı. Create password yazıyorum ama diğerleri aynı. Sadece yazdığım şeyi name olarak aldım ama diğerlerinin de aynı kalması, sadece değiştirdiğim şeyin değişmesi lazım. Hani ben bunu yazdım da diğerlerinin bundan etkilenmemesi lazım. Bunu da arkadaşlar şu şekilde yapıyoruz. Yani şimdi e, değiştireceğim ya, set user details'ı burada kullanıyorum. Set user details diyorum ve set user details'in içerisine gelip şöyle bir parantez açıyorum. Yani bu da bir fonksiyon zaten. Dediğim gibi fonksiyon parantezli oluyor ve bunun içerisine yine şöyle ikinci bir parantez, yani bu ikinci bir eleman olacak. Bunun adı prev state. Yani önceki state. Önce de var olanları tut. Önce de var olanları tut demem için önceki state'i ben bir aldım. Ondan sonra bu da bir fonksiyon zaten. Ondan sonra ben bunu ne yapacağım? Ee, evet aynen şöyle yapayım. Bu bir fonksiyon olduğu için set, set user details bir şey değiştirme fonksiyonu olduğu için diyorum ki prev state'i al. Önceki state'in hepsini al. Ondan sonra bana yeni bir şey dön. Yeni bir e, hani yapı dön. Bunun içinde yani yeni bir obje dönmesi için bunun hani set user details öncekini al ama bu şekilde dönüştür. Yine obje olarak açtım. Diyorum ki sen bir kere önceki state'in hepsini al. Bu e, rest operatörünü umarım biliyorsunuzdur. Bununla alakalı videom da var. Bakabilirsiniz. Rest operatörü önceden var olan her şeyin e, bir kopyası demek. Yani e, prev state'in içerisindeki her şeyi al demek aslında bu. Onun bir kopyası bu. üç noktayla sen içindeki her şeyi bir kere alırsın. Ondan sonra her şeyi aldın ama diyor ki sonra da sadece ilgili olan yeri değiştir. Şimdi ilgili olan yeri değiştirme kısmı nasıldı? Name diyorduk. Çünkü Şurada name'i çıkarttık. İlgili olan yere gel. Name'i al ve value'ye eşitle. Value da event target'taki event target'taki value. Şimdi bir yerde hata verdi. Bir yeri mi sildim yanlışlıkla acaba? E, bakayım şöyle. Şuna virgül koysam acaba? Bundan dolayı mı veriyor? Aa, yok. Şöyle bir yer yazarken bir yeri silmişimdir. Evet, yazarken parmağım çünkü klavyede bir yere çarptı, fark ettim. Evet, e, bu şekilde bu hale geldikten sonra arkadaşlar ben değişiklik fonksiyonunu inputlara nasıl uygulayacağım? Inputlarda yine hani çok duyduğumuz on click metodu vardır. Yani tıkladığında bir şey değişir. Burada da her şeyi değişikliği değiş, e, alabildiğimiz on change özelliği var. On change. On change için eşittir diyorum. Bu değişkenim, şu handle değişkenimi buraya ne yapıyorum? Yazıyorum. Handle change. Şimdi bu sadece name'de mi olacak? Hayır. Name'de olmayacak. Bütün input tiplerinde olacak. Gel böyle. Password'a gel. Ondan sonra check, buna da gel. Şimdi şunu şey yapmak istiyorum. Burada birden fazla girdiği yönetmek kısmında checkbox'a ayrı bir özellik açıyor. Checkbox'ın özel bir durumu var. O yüzden checkbox'la yapacağınızda bu dokümantasyona bakmanız önemli. Input'larda genelde de name verip bu şekilde birden fazla girdiği ne yapabilirsiniz? Kontrollü input'u ne yapabilirsiniz? Yönetebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar onChange fonksiyonunu yazdığım için gördüğünüz gibi artık içlerine bir şey yazabiliyorum. Bunun değişikliğini nasıl kontrol edebilirim? Bakın arkadaşlar. Yani bunu ben kaptığımı, buraya yazan bir değeri kaptığımı nasıl anlayabilirim? Gelin şurada hep beraber gösterelim. Formun altına. Geliyorum. Bir P tagı aç, açayım ben. P tagı açayım. H T M L içerisinde bir JavaScript ifadesi yazacağım için yine kıvırcık parantezi aldım. User details benim her şeyimi tuttuğum kısımda. User details'teki name'de ne oluyor bir bakalım. Ondan sonra şöyle gelelim. Bu kısmı komple bir kopyalayalım. Diğerlerini de alacağız. Şöyle şöyle, evet, dört tane. Bu neydi? E-mail'di. E-mail. Ondan sonra öbürkü neydi? Password'tu. Hani sırasıyla. Öteki neydi? Kontrol check password olması lazım. Evet, check password'tu. Şimdi ben bunu P tagıyla yazdığım şeylerin kapıldığını, React tarafından e, böyle e, elimizde olduğunu nasıl anlayacağız? Bak, full name yazıyorum. Bakın, yazdığım şeylerin altta. Name. Kod-Man. Görün. Yani bu değeri kaptığımızın bir manasıdır yani. Kod-Man Gmail. Bakın yazdığım çıkıyor.
Gmail, password bir iki üç bir iki üç, repeat password bir iki üç bir iki üç. Bu her şeyin çalıştığını, şu an her şeyin yolunda olduğunu gösteriyor. E, formlarda birden fazla girdiyi yönetmek nasıl, bunu da anlatmış oldum bu arada. Umarım buraya kadar her şeyi anlamışsınızdır. Bir sonraki derste bu pas, bu, bu aldığımız değerleri nasıl bir arka tarafa göndeririz? Peki aldık, nasıl arka tarafa göndeririz? Bunu yapacağız. Ee, umarım bu zamana kadar anladık, anlamadığınız e, yer olmamıştır. Anlamadığınız yer olduğunda e, yorum kısmına yazabilirsiniz. E, bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.